Anne ve babamızı tam olarak nasıl affedebiliriz? Onları oldukları gibi kabul etmeye çalışıyorum. Şimdi öncelikle anne ve babanı affedemezsin. Hep affettiğini zannedersin. Affetmeye çabalarsın. Sonra bir gün, hiç kaçmaz bu, bir gün affetmediğini fark edersin. Ve tekrar affetmeye çalışırsın ve çabalarsın. Ölünceye kadar bu devam eder. Öldükten sonra da tamam ya dersin yani hani. Ölenin arkasında hani şey olmaz. Ama yine affetmemişsindir aslında. Konu burada anne ve baba değil aslında. Bilmiyorum bu grup şu anda oraya ne kadar hazır. Hani e, döngüsel olarak. Bakarız. Açılırsa kapıyı gireriz oraya. Onları oldukları gibi kabul etmeye çalışıyorum. Çalışma. Ama ne zaman bir araya gelsek çok gergin oluyorum ve hemen hemen söyledikleri her şey beni rahatsız ediyor. Kendimi onlara cevap yetiştirirken buluyorum. Bir araya gelişlerimizde hem kendim üzülüyorum, daha sonrasında da asık suratım ve negatif enerjimle onları da üzdüğüm için bir kere daha üzülüyorum. Hiç arayıp sormak içimden gelmediği için üstüne bir de vefasız hissediyorum. Allah yardımcın olsun. Gurdjieff'in bir öğrencisi gelmiş, Gurdjieff de demiş ben aydınlandım. Demiş ki git ana babanla bir hafta kal, ondan sonra gel konuşalım demiş. <laughs> Yani bunu yaşayan sadece sen değilsin. <laughs> Şimdi gelin başka bir pencereden bakalım hikayeye. Bu hepimiz için geçerli. Hepimiz bu yolda, hani bu ben de dahil olmak üzere hepimizin anne ve babayla problemlerimiz var yani. Problemlerimiz oldu. Yani gibi gibi bir sürü hikaye var. Hiçbirimizin anne ve babası istediğimiz belki o süper anne ve süper baba değildi. Aynı şartlarda büyümediler, aynı şartlarda eğitim almadılar, aynı şartlara ait değiller. Çok senden emin ol daha zor bir hayat formuna sahipler. Belki sen onun çocukluğunu bilmiyorsun, kendi çocukluğunu biliyorsun ya da çok bahsetmedikleri için. Emin ol o anne ve baba her neyse onun anne ve babası yüzünden oldu. Aynı senin olduğun ve öfkeli olduğun için. Onun mevcudiyeti de onun anne babasının aslında bir aktarımı. E, onun anne ba- e, bu Adem'e gidiyor.
Hikayeye döndüğümüz zaman. Aslında buradaki hikaye şu. Birincisi, bu düşünce formu çok kibirli ve egosal bir düşünce formu. O senin atan. Şimdi hocam ata da hani adam bilmem ne ya da kadın bilmem ne. O senin atan, bu onu değiştirmiyor. Bu gerçeği değiştirmiyor. Sahip olduğun D N A hem o anadan hem o beğenmediğin babadan. Sen ikisinden de daha iyisin. Çünkü ikisinin de sahip olduğu tüm D N A'ya sahipsin. Daha iyi bir formsun yani. Onlar da kendi anne ve babalarından daha iyi bir formlar. Çünkü D N A çeşitliliği var. Ve sende daha da fazla oluyor. Ve emin ol, öyle ya da böyle hepsi ellerinden gelenin en iyisini yaptılar. Sen daha iyisini bekliyor olabilirsin. Beklediğin sürece de üzüleceksin. Çünkü beklemek, sen hala kaç yaşındasın? otuz yaşındasın. kırk yaşındasın. elli yaşındasın. Hala anne ve babanla uğraşıyorsun. Ergenlikte kalmışsın. Sen kırk yaşında bir ergensin. Evet evet yüzleş bununla. kırk yaşında bir ergensin. Ayıp yok, hepimiz öyleyiz. Ama büyüme zamanı. Sistem şöyle çalışıyor. Senin babaannen hayatın içerisinde çalışmış çalışmış kendi... Muhakkak bak, herkes kendiyle çalışıyor bir şekilde, öyle ya da böyle. Sakın kibre düşme. Herkes kendi çapında, kendi kabında çalışıyor. Sonra diyor ki al kızım biraz da sen hallet diyor. Bunlar da sana. Mirasım benim yani. O annen çalıştı, şimdi sana verdi. Sen çalışacaksın, çocuğuna vereceksin. Çocuğun daha böyle büyük bir şeyle boğuşmasını istemiyorsan sen biraz fazla çalış kendinden. Daha bilinçli bir şekilde ona teslim et bu bayrağı yani. Bu bir bayrak yarışı yani. Ama sen oturup hala anne ve babanla uğraşıyorsan bir suçlu buluyorsun orada. Suçlu varsa iyileşme yoktur. Çünkü suçlu var, sen değilsin. O zaman bir şey yapmazsın. Onlar yapsın diyorsun. Ben ne yapacağım? Bir diğer hikayede şöyle bir laf var ya, eğer doğru düzgün bakamayacaksınız niye doğurdunuz?
Öleyim de mezarımda ağlasınlar falan gibi. Hani ergenliğinizde geçti mi böyle hikayeler? Acı çeksinler falan. O zaman değerimi bilirler. O form bu yani. Hani bakamayacaklarsa niye doğurdular? Ruhsal hani mana aleminde de şöyle bir şey var. Anne ve baba seçmiyor çocuğu. Çocuk seçiyor anne ve babasını.